Merhaba arkadaşlar, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Efendim, bugün gene çok güzel bir konu işleyeceğim. Lütfen anlattığım konuyu dinlerken, bilgiyi alırken kendinizi aynı zamanda şifaya açın. Biliyorsunuz insanoğlu en çok ilişkilerle tekamül ediyor. Ve bu anne baba ilişkisi, çocuk anne ilişkisi, bunu çok fazla çeşitlendirebiliriz. Arkadaş ilişkisi, sevgili eş ilişkisi, devam eden bir yolculuk ve tekamül ve bize en çok öğreten acı çektirdiklerimiz ve çektirenler çok güzel öğretir. Ama öğretirken de bayağı bir insanı zorlar, hırpalar. Şimdi mutsuz bir annede büyüdüysen bil ki mutluluğun ne demek olduğunu bilmiyorsun. Kurban bilincinde olan bir annenin yanında büyüdüysen şayet kurban bilincine girmeye müsait bir kişiliğin var. Ayna nöronları hiç duydunuz mu arkadaşlar? Mutluluk geçicidir, acı geçicidir, sevgi geçicidir dememizin nedeni de budur. Bir ortamda ne kadar mutlu ve huzurlu insan var, o kadar çok o mutluluğa ve huzura doğru beyin nöronların o şekilde aktifleşmeye başlar. Ama bir ortamda ne kadar acı, hüzün, kavga, şiddet, yokluk varsa senin de beyin nöronların ona göre doğru yönelmeye başlar <clears throat> ve hayatın bilinçaltın ve zihin alanından yansımaya ve yansıyanları da yaşamaya başlarsın. Ondan dolayı diyorum ki bireysel bilincinize geçin. Anne, baba, ata karmasındaki olumlu olan bütün nitelikleri, bilgelikleri alın ama olumsuz olan bütün yazılımları kendinizden özgürleştirin dememin nedeni budur arkadaşlar. Son yazdığım kitapta İlahi Tevhid Öğretisi'nde bir travma yazmıştım ve bu travmanın da insana bütün hayatını nasıl şekillendirdiğinden söz etmiştim. Bütün hayatından, sadece kendi hayatınız değil, çocuklarınızın da hayatı sizin ayna nöronlardaki o olumsuz yöndeki yazılımlarla devam eder. Anneyi ve babayı rollemekten, annenin veya babanın bir takım hayatındaki var olan yazılımın aynısı sizde olması, Yani kurban bilincinde bir kadın olmak, bir erkek olmak, ne yaparsa yapsın, karşısındakinin zulmünü çekmek zorunda kalmak. Çünkü çekerse Allah onu sever, inanç. Çekerse, sabrederse o iyi bir insan onayını alır. Hayır, kendine zulmediyorsun. O yüzden kendine zulmettiğini keşfetmen lazım ve bu durumu kendinde açığa çıkarmalısın. Unutma, bu dünyada her şey denge ister. Sevgi, aşk, ilişki, yeme, içme, her şey denge ister. Bir yerlerde dengesizlik varsa hayatında olumlu yönde bir takım tezahürler değil de olumsuz yönde tezahürler gerçekleşir. Bir insanın ata karması geçmiş ya da bu yaşamda en büyük omurgada hasar açar. Eğer omurgada sorun varsa bel fıtığı, omurgada ağrı, boyunda aynı şekilde göğüs bölgesinde, omurganın olduğu organlarda bir takım problemler yaşıyorsan bil ki aile karmasından hala üzerinde olan bir takım ayna nöronlar çalışmaya, yazılımlar, veballer çalışmaya devam eder. Öyle bir şeydir ki arkadaşlar, sen kendini çok iyi ve huzurlu bir alana geçiş yaparsın ve kendini o huzurlu ve mutlu alanda suçlu hissetmeye başlarsın. Çünkü etrafındaki herkeste bu huzur ve mutluluk alanı yoktur. İşte sendeki var olan ayna nöronları o huzurun oluşması, o iyiliğin, güzelliğin oluşması için dışarıya doğru yansıtmaya başlarsın. Aslında benim de şu anda yapmaya çalıştığım bu. Sadece kendini yaşamından, sadece bireysel yaşamından sorumlu değilsin. Senin mutluluğun ve senin huzurun, senin sakiniyetin, senin teslimiyetin, senin bütün biyolojik ailene, dünyadaki ailene, aynı zamanda daha da ilerisine gidersek ruhsal ailene yansıyor. Ondan dolayı otur kendini işle derim. Renklerini seç. Halıyı önüne al. Hangi nakışı vereceğini, neyi dokuyacağını seç. Ruhların Aşkı kitabından alıntı bu sözler. Yani benim kitabımdan. Senin kendi iç dünyanda iyileştirdiğin her şey topluma yansar. Kızına yansır, oğluna yansır. Etrafındaki insanlara yansımaya başlar.
Ve sendeki ayna nöronlar bir başkalarında oluşmaya başlar. Ya bu kişi ne yapıyordu acaba bu kadar huzurlu, teslimiyette, mutlulukta ya da hiç gelecek kaygısı yok, geçmişi silmiş demeye başladığında sen artık karşındaki insana o ayna nöronların ve gen haritasının enerjisel boyutta geçişini sağlamaya başlarsın. Evet, biz bazen bize öğretilen, öğretilmişlik, çaresizlik dediğimiz durum ve bize öğretilen kök inançlar, işte ne olursa olsun bu evliliği sürdürmek zorundasın ya da ne olursa olsun işte bunu yapmak zorundasınlarla büyümüş bir kişiler olarak hayır demeyi, daha da iyisi olmalı, daha da güzel bir alan olmalı dediğimiz anda işte burayı açmaya başlarız kendimizde. Ve şimdi kendine sor. Sen mutsuz bir annenin yanında mı büyüdün? Erkeklerden kork. Anne çünkü %80 ayna nöronu anneden alırsın, kandan alırsın. Anne karmasını anneden alırsın ve aynayı, o nöronları da, ayna nöronları da aynı şekilde anne sana yansıtır. Eğer sen mutsuz, kurban bilincine girmiş, sürekli ağlayan, yorgun ve kendini gerçekleştirememiş bir annenin yanında büyüdüysen bu yazılımlar belli ki sende de var. Şimdi şu anda seni bu hayatta durduran ve yürümeni engelleyen ego alanını açmadan hakikatin içine yürümek istiyorsan bu zamana kadar sana yüklenen bütün olumsuz kayıtları kendinden özgürleştirmeyi ve şifalanmayı seç. Ve hakikat yolunda yürümeyi seç. Allah hiç kimseye zulmedin dememiştir. Benim ilkem iyilikten ve sevgiden yana demiştir. Benim ilkem iyilikten ve sevgiden yana. Ama insan bazen kendinin farkında olmadan kendine zulmediyor. Ve en önemlisi de zulmetmelerine izin verdikleri hep en yakınları oluyor. Çünkü o en yakınlarına tutunmazsa yaşayamayacağını, bir gerçeklik bulamayacağını düşünüyor kişi. Oysa tekamül yolculuğunda özgürlük bizim en büyük kuralımız. Özgürlük, kendini özgür hissetmek manevi alanda ki zaten çok özgür bir varlıksın. Bütün boyutları ve bütün alemleri içinde taşıyan bir varlıksın. Bunu keşfedebilmek için sadece bu dört materyal alandan çıkıp toprak, su, hava, ateş, etel alanına geçebilmen için RNA'nın aktivasyonuna İşte birazcık sakinleşmen, kendinle ilgilenmen, kendine yolculuk yapman lazım. Efendim hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler diliyorum.